Ne zaman çıkaracaklar fındığı?
Oğlum birazdan çıkaracağız dediler ya. Çok mu özledin ajan köpeğini?
Tabii, o benim arkadaşım sonuçta. Anne.
Annem. Kavuşmuşsun babana.
Tabii, sıra fındıkta.
Hadi bakalım. Geliyor işte bak.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Fındık.
Hmm.
Nasılsın fındık?
Hı. Sen nereden?
Şey,
Hah.
bir şey söyleyeceğim sana. Bir daha ne olursa olsun o kadını görmeyeceksin, tamam mı? Bak söz ver.
Tamam da nereden çıktı?
Ben oradan geliyorum evinden.
Nasıl? Manyak mısın kızım sen? Ne işin var o psikopatın yanında senin?
Ya Allah Allah, sana ne? Sorma niye? Söz ver bak. Bir daha ne olursa olsun görmeyeceksin.
Tamam. Tamam peki. Tamam, iyi miyiz peki?
İyi.
Senden vazgeçmeyeceğim Ali. Senden vazgeçmeyeceğim.
Fındık, amma yedin ha, çok acıkmışsın. Afiyet olsun.
Sen nasılsın? İyi misin biraz daha?
Sinem abartma ya, on yıl yatıp çıkmadım.
Ama ucundan kıyısından döndüm, farkındasın değil mi?
Bir insan on iki yıl önce diye bu kadar üstüne gelinmez ki.
İyi tamam peki. Var bir şeye de benzese.
<laughs> Ya Allah Allah.
Tamam bu sondu.
Anne.
Efendim anne.
Şirinlere tatlı götürelim mi?
Olur, götürelim.
Götürelim hocam.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Sen acıktın mı? Oo, nasıl acıkmış bu. Ben sana çok güzel bir sebzeli omlet yaptım. Birazdan onu yiyelim, tamam mı? Tamam. Tamam. Oh. Tamam ama birazcık soğusun. Heh, tamam. Ha. Bakalım şuna. Oh. Ha. Bakalım şuna. Oh. Oh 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 oh. Ay mis gibi de kokmuş. Ha. Ne kadar lezzetli oldu bu. Ecacık yiyecek şimdi bunu. Ha. Evet, yemeğimiz hazır. Yiyelim mi? Yiyelim, tamam. E, aa, e senin önlüğün nerede?
Orada.
Tüh, ben unuttum onu. Yukarıda yıkadım, astım, getirmeyi unuttum. Sen şimdi bekle beni, tamam mı?
Tamam.
Heh, tamam, ben gideyim senin önlüğünü getireyim. Tamam mı güzelim? Al bunu da oyna sen. Heh, geliyorum şimdi.
Alo Şirin, sıkı dur. Fındık yırttı. Sahi tabii kızım, bizim eve geliyor şimdi.
Ece. E, Ece.
Hadi gel bakalım.
Gel oğlum.
Hı?
Ajan sen de bahaneyle iyi kırdın okulu ha iki gündür.
Babam sağ olsun.
Deme öyle, şakası bile kötü oğlum.
Bahçe kapısı niye açık?
Ne bileyim ben. Ali evin kapısı açık.
Ne oluyor ya?
Tamam siz burada kalın.
Dur anne, bekle anneciğim.
Hamiyet!
Ece! Neredesiniz Ece?
Ali ben korkmaya başladım.
Ece!
Hamiyet!
Hamiyet!
Hamiyet! Hamiyet!
Hamiyet!
Hamiyet!
Hamiyet abla.
Ece! Hamiyet! Hamiyet! Hamiyet kendine gel. Ne oldu? Ece nerede Hamiyet?
Sinem Hanım.
Nerede Ece?
Bir tane kadın geldi aldı Ece'yi götürdü.
Kaçırmışlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.